Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz de Allah'ın erleri. Biz de Allah'ın erleri. Yuva yaptık göklere, Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş, baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce Engin, dağları, Yüce Engin dağları. Yüce Engin dağları. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum çelik parçamla ezerim. Düşmanı çelik parçamla ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. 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 Karada. Havada. Karada. Havada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Çatakta, çatakta. Çatakta. Batakta. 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 Her zaman mı? Her yerde. Her, her zaman mı? Her yerde. Hazır. Daim hazır. Hazır. Daim hazır. Kim? Komando. Kim? Komando. Komando. Ölmez. Vatan. Ölmez. Allah Türk komandosunu korusun. Sağ olun. Sizler sağ olun.